Evet, hoş geldiniz efendim.
Baldız filmi efendim. Neler söylemek istersiniz? Siz de konuk oyuncu olarak.
Filmi izlemediniz ama en azından baldız kelimesi, baldızın anlamı, biraz bir şeyler söyler misiniz?
Yani kadınlardan yana bir film olduğunu görüyorum böylece. Ben hep kadınların dünyaya geleceğini de kadınların besleyeceğini ve geliştireceğine inanıyorum. Mutlaka filmin böyle bir işlevi var.
Kadınlar demişken biraz fragmanda da gördük, biraz ee, kadına şiddeti de işleyen bir film olmuş aslında.
İşte, işte bunu söylüyorum zaten. Kadın, kadın kültürünü savunmak, kadınlara öncelik tanımak, uygarlığın birinci işi olmalıdır. Bunu düşünüyorum.
Sizi görünce sinema sektörünü sormak istiyorum. Sinemanın gidişatını sormak istiyorum. Yanınızda İhsan Bey var. O da sinema sektörüne e, büyük emekleri olan yapımcılardan, yönetmenlerden birisi. Neler söyleyeceksiniz? İhsan Bey'in bazı açıklamaları da var yapay zeka ile ilgili. Yapay zekanın sinemayla buluşması hakkındaki düşüncelerinizi de çok merak ediyorum.
Ben o konularda fazla bilgili değilim bu teknik meselelerde. Onları takip ediyoruz. Neleri değiştirecektir yapay zeka? Derinlikler olacak mıdır? Bilmiyorum ne olacağını. Teknolojinin işte bilimsel gelişme olarak açıklanıyor. Yarar olmasın diliyorum ama sinemayı söylediğim zaman şu anda yırtınan, çırpınan bir sinema yönetmek isteyen, yapmak isteyen yatırımcılar ve yönetmenler var. Fakat darmadağınık. Biz Yeşilçam sinemasının çocuklarıyız. Onlara tanık oldum. O başka bir şeydi Türkiye halkı için. Gerçekten toplumsallaşmanın çok önemli bir şeydi. Şimdi var olma noktasında bir çaba gösteren süreç var. Kolay değil. Ekonomik olarak, işte zehirlenmesi olarak belki zor ama toparlanması lazım Türkiye toplumun bütünü gibi. Sanatın da, sinemanın da toparlanıp geleceğe arkayı savunarak geleceği beslemek üstüne başka boyut getirmek lazım. Yani para kazanmak, meşhur olmak, film yapmış olmak tutkusu değil mesele. Toplumsal bir görevdir.
Yeşilçam'ın çocukları izlediniz. Yeşilçam'ın çocuklarına soralım o zaman. Yeşilçam döneminde yapay zeka olmuş olsaydı neler oluşabilirdi? Nasıl film izlerdi o dönemin insanları?
Ya işte filmin nasıl değil, Yeşilçam bir sinema kültürü var. Dünyada gelişimle paralel belli bir e, üretim süreci içinde doğrusu vardır, iyisi vardır, kötüsü vardır, iyisi vardır. Ama Türkiye halkının toplumsallaşması konusunda bütün kasabalara kadar ilerleyen şey var, var olan ve insanları bir araya getiren, başka insanların hayatına, toplumsal yaşamına müdahale eden yaklaşımdır. Çok önemli görev yerine getirmiştir. Oradan öğrenecek çok şey var. Gel ben bunu söylemek istiyorum.
Peki İhsan Bey, size soralım. Halil Bey'le birçok projede yer aldınız. Halil Bey'le çalışmak nasıl bir şey? Zor bir insan mı kendisi?
Yok, kesinlikle çok e, iyi anlaşabileceğimiz bir insan ve zaten rolün hakkını fazlasıyla verir. Bizim ondan <laughs> belki yeni filmlerde inşallah, yeni projelerde beraberiz inşallah.
Beni meşhur edecek.
Devamı gelecek o zaman Halil Bey'le başka projeler de olacak.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Teşekkür ederiz. Baldız filmi. Fragmanı izleme şansınız oldu mu?
Çok keyifli, acayip eğlenceli. İzlemek için şu anda çok heyecanlıyım. Ee, Türk sineması ülkemiz için çok değerli, çok güzel işler yapmaya başladı, devam ediyor. Bunun için biz de seyirciler olarak daha böyle verimli olmalıyız, ee, daha önde olmalıyız. Gerçekten tebrik ediyorum.
Seda Hanım, siz de setlere alışkınsınız aslında. Klip çekiminden şimdi geldiniz yakın zamanda.
E tabi bizimki yarı şov. Hissettikçe hissettirirsin.
Nasıl bir şey şarkı oldu şu anda? yirmi beş Nisan'da çıkıyor galiba. yirmi yıl sonra tekrar aynı şarkıyı seslendirdi.
Evet, çok heyecanlıyım. Ee, yirmi dört yıl sonra e, Afro Trap versiyonuyla günümüzü uyarladım. E, güle güle sana geliyor. Artık siz bilirsiniz. Ne diyorsanız, kime güle güle ne diyorsanız. <laughs>
Aslında size sormak lazım. Siz kime güle güle dediniz şarkıda?
Ben hayatımda negatif her şeye güle güle diyorum. Ondan sonra yani toksin olan her şeye güle güle diyorum. Ben pozitif bir insanım. Gerisi hikaye benim için.
Yani yirmi beş Nisan'da çıkıyor galiba şarkı. Şu an tamamlandı.
Evet.
Nasıl bir klip oldu sizin için?
Global bir klip oldu. Ee, gerçekten e, bugüne kadar hani herkes bana seksi kadın, güzel kadın imajını falan sunuyor ya. Hayır, tam tersine olduğu gibi Seda Ören ve günümüze e, hitap eden bir kliple, e, müzik zevkine hitap eden bir versiyonla geldi.
Peki film galasındayız bugün. Ee, siz ilerleyen zamanlarda bir projede yer almak ister misiniz? Hayalinizde var mı bir filmde yer almak, oynamak?
Evet, bana zaten bir sitcom teklifi var. Projeyi inceliyorum, değerlendiriyorum ama e, içinde ne kadar var olabilirim, ne kadar başarı sergileyebilirim, e, okuyorum, onu değerlendiriyorum.
Nasıl sizin için bu set olmak peki?
Heyecan verici. Heyecan, çünkü benim çocuklarım var, işte sahne hayatı çok daha farklı.
Zorlayıcı taraflar da var galiba.
Gidiyorsunuz, uçağa biniyorsunuz, işte sanat çekiminiz, sanat çekiminizi yapıyorsunuz, akşam sahnesi iki saat yapıyorsunuz ve e, saat durumunuza göre uçakla geri dönüyorsunuz. E, dizi çekimleri ya da sinema filmleri öyle değil. Gerçekten çok daha meşakkatli, çok daha zor. Biz yani düşünün ki iki dakika elli sekiz saniyelik bir klibi biz on altı saate çektik. Dizi çekimlerinde sadece bir bölümün belki de e, on dakikası o kadar da çekiliyor. Bölüm bölüm hani çok meşakkatli. Bilmiyorum e, ama okuma aşamasındayım. E, Uygun olursa yani evet evet bakacağım.
Yeşil ışık yaktınız yani.
Değerlendirmek istiyorum.
Sizin de böyle Türkan Şoray kanunlarınız olur mu peki?
Var. Öpüşmem, sevişmem.
Net.
Her rolü kabul etmem diyorsun.
Net. Ben oyuncu değilim. Beni zaten oyuncu olarak isteyen bir insan beni oyuncu olarak kabul etmeyecek. Bir karakter olarak kabul edecek. Bir vizyon olarak kabul edecek. O yüzden öpüşmem, e, sevişmem.
Şu karakteri canlandırın dediğiniz bir karakter var mı? Şunu çok iyi oynarım. Tam bana göre diyeceğiniz.
Ya ben zaten kendi başıma bir sitcomum. Ee, ne kadar dışarı dönük böyle eğlenceli bir karakter de olsam iç dünyamda e, o kadar duygusalım ki. Biliyorum ki o dizi, o film, o bir hikaye, çocuklarıma bir hikaye okuyorum. Okurken ağlıyorum. Ben çok duygusalım. Sadece ben kendim olsam yeter. Net.
Peki son günlerde bir konu var. Yapay zeka. Artık birçok alanda yapay zekayı kullanıyoruz.
Ayak uydurmayacağım ona.
Müzik, müzik sektöründe de bayağı yaygın.
Ayak uydurmayacağım. Sanatıma sahip çıkacağım, sesime sahip, sahip çıkacağım, vizyonuma sahip çıkacağım. Yaratan gençler, klipleri de öyle dahil olmak üzere asla ona ayak uydurmayacağım. Dünyanın hani son e, böyle kıyamet olarak yapay zekada o ilk on içinde ya. Ben gerçekten ona inanıyorum. Yapay zeka gerçekten ilk on içinde ön sıralarda geliyor. Ona asla ayak uydurmayacağım.
Evet efendim, yakın arkadaşlarınızın filmi.
Yakın arkadaşlarım filmde çok şeker. Oya'cığımın filmine geldim. Uzun zamandır yoktu böyle bir olayı. Asuman'la da tabii çok önceden tanışıyoruz. Emel sitedaşım. Aynı sitede oturuyoruz. Ee, çok güzel bir film olduğuna inanıyorum. Hamdi Alkan'ın rejisi diye duydum. Doğruysa. Hamdi de çok iyi bir rejisör. Çok başarılı bir film olacağına inanıyorum. Ay bak şimdiden gördüğüm resimler de çok güzel.
Efendim bu
Çok keyifli, böyle filmlere ihtiyacımız var.
bu kadrodan nasıl bir film gelir? Komedi olduğunu biliyoruz ama
Komedi herhalde çok kaliteli dozunda bir komedi olduğunu düşünüyorum. Durum komedisi olduğunu düşünüyorum. Ee, Oya'nın çok ince esprileri olduğunu düşünüyorum. İnşallah Emel de bir şarkı söylüyordur diye düşünüyorum. Asuman'dan da e, komik sözler bekliyorum, tavırlar bekliyorum. O da çok iyi bir komedyen, çok sevdiğim tarzda bir komedyen. Keyifli bir gece.
size de hayırlı olsun diyelim efendim.
Efendim?
Sihirli Annem için hayırlı olsun diyelim.
Evet, onu da yirmi sekiz Mayıs'ta herhalde hepinize haber gelecek. Onun galasına hepinizi bekliyoruz. Ona çok heyecanlıyım. yirmi iki sene sonra Sihirli Annem e, çekiliyor.
Evet.
Hemen hemen e, bize bu dünyaya veda edenler haricinde herkes kabullendi ve herkes geldi. E, tabii ki Defne Joy Foster'ı çok güzel bir şekilde anmaya çalışıyoruz.
Filmde yer alacak mı diyelim? Defne Hanım filmde yer alacak mı? Ya da yer alacaksa nasıl yer alacak?
Valla bir sürpriz var, evet. Artık onu siz hayal edebilirsiniz. Bu kadar gençsiniz, teknik şeyleri biliyorsunuz.
Evet, yapay zeka ile kendisinin filmde olacağını biliyoruz efendim.
E işte daha ne biliyormuşuz işte. <laughs> Öyle bir şey düşünülüyor, yapılacak herhalde.
Dizi tadında olur mu peki? Filme çevrildi ama.
Dizi.
Dizi, dizi tadında olur mu yani? Eskiden dizisi çok...
Ha, dizi olmaz. Dizi, dizi tadından çok sinema tadında olsun.
Hı hı.
Hayalimiz bir ikincisi de gelmesi. Yani belki bir üç filmlik bir dizi gibi <coughs> sinemayı da canlandırırsa, çocuklar da keyif alırsa olabilir.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.